Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Yine her zamanki olduğu gibi bugün de ilk videomuzun ilk analizine S&P ile başlayacağız. S&P'de şöyle bir yükselen takoz bekliyorduk. Yükselen takoz hala devam ediyor. Sonuna geldiğimizi düşünüyoruz. İç dalgalardan 5 dalga şeklinde şöyle 1, 2, 3, 4 ve son 5. dalgamızın artık bittiğini düşünüyorum. Şöyle daha küçük zaman dilimlerinde gösterelim. Artık 5. dalgamızın sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Onu nasıl ölçüyoruz? Şöyle 3. dalgadan 4. dalgaya bir Fibonacci çektiğimizde ortalama hedefin 6051 dolar seviyesi olduğunu görüyoruz. Şu an zaten oraya çok yakınız. 6029-30 dolar seviyesindeyiz. Gün içinde daha yüksek 6042'yi görmüş fakat ana hedef, asıl beklenti 6051 dolar seviyesi. Bunun üstüne şöyle bir fake atıp buradan artık dönüş bekleyebiliriz. Daha aşağı seviyeleri şöyle artık bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Buradan altına bakalım. Altın da çok merak eden oluyor. Altın analizimizde her şey aslında beklendiği gibi. Şöyle size burada farklı bir şey göstermek istiyorum bugün Elliott dışında. Burada benim bir 21. gün analizim vardı. Eğer merak ederseniz bu sayımı nasıl yaptığımı da size gösterebilirim. Yorumlarda belirtirseniz. Burada bir 21. gün analizim vardı. Burada 34, 38 ve 41. günleri bekliyorduk. Niye o günleri bekliyorduk? 34. günlerde genelde trend dönüş günleri oluyordu. 38. günler trendin bittiği günler veya 41. günler trendin bittiği günler oluyordu. Bunu şöyle hesaplayalım. Bura 21. Biz nasıl düşünüyorduk önceden? Biz şurada A, B, C şeklinde hemen buradan ben 1, 2, 3, 4, 5 diye 3730 dolar seviyelerini bekliyordum. Fakat burada altın 1-2 yapmaya gitti. Onun için burada biraz yanıldık. Yani ben aslında 13 Haziran gibi şöyle 13 Haziran gibi piyasaların tepeye ulaşmasını bekliyordum. Fakat piyasa uzattı. Onu da şöyle hesaplayalım. Dip hangi günler gelebilir diye. Şurası bizim 21. günümüz. 22, 20, şöyle neden saymadı?
Şöyle 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34. gün önemli bir gün. 34. gün genelde trend dönüş formasyonlarının olduğu günlerdir. Yani buradan artık trend yavaş yavaş dönmeye başlayacak. Düşen trendleri yavaş yavaş kırmaya başlayacaktır ki zaten öyle de oldu. 34. güne geldik. Şu an 38. günü bekliyoruz. 35, 36, 37, 38. Yani 41'i de bir görelim. Şöyle 13 Haziran'a bir dikey atalım. O aklımızda bulunsun. Şöyle. Tamam. Bir de 41. gün. 38, 39, 40, 41. O da haftaya çarşamba gününe denk geliyor. Onu da şöyle işaretleyelim. Yani biz bu aralıkta artı 1 eksi 1 olarak düşünebilirsiniz. Bu aralıkta bir yerde altının dip yapacağını, artık yükselişe başlayacağını düşünüyoruz. Bu analize inanmayanlar olabilir fakat doğruluğunu o günler geldiğinde hepimiz gözlerimizle görmüş olacağız. Ne kadar doğru olup ne kadar doğru olmadığını, çalışıp çalışmadığını gözümüzle görmüş olacağız. Ben 38. gün 41'den daha ziyade 38. günü burada artık bir trend dönüş formasyonuyla güçlü sert bir mumla yukarıya döneceğimizi düşünüyorum. En geç cuma veya haftaya çarşamba günü artık piyasalarda altın için bir dip yapacağını düşünüyorum. Amerikan 10 yıllıklara bakalım. Şöyle biraz daha alt zaman dilimlerine geçelim. Aslında altında yükseliş beklememin sebeplerinden biri de bu ABD 10 yıllık devlet tahvilleri. Burada bir daha önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi şunu bir silelim. Şöyle net olsun biraz. Daha önceki videolarda şöyle 1, 2, 3. dalga, 4. dalga ve 5. dalga şeklinde burada bir ilerleyen diagonal olduğunu söylemiştik. Genelde bu formasyonun dönüş yerleri ikinci dalga veya dördüncü dalganın bittiği yerlerdir. Dördüncü dalgadan dönmediğimiz için ikinci dalganın hedefinden döneceğimizi düşünüyoruz. Şu an orada değiliz. Piyasa oraya da değmedi. Diyebilirsiniz ki çok yakın ama değmesi gerekiyor. Hafif üstü olabilir, o kadarsı önemli değil. Fakat kapanış altında olması gerekiyor. Şöyle bir burada Libra formasyonu var. Çoğu kullanıcı bilmez aslında. O da nasıl bir formasyon? Şöyle bir omuz, baş. Genelde burada piyasadaki oyuncular bir omuz daha bekler. Short açarlar. Fakat burada piyasa tam tersine yukarıya gider. Shortları patlatır. Daha sonra yukarıya gidiyor diye long açarlar.
Long açıldığı için bu kez de longları patlatır. Aşağıya gider. Aşağıya gidiyor diye de bu kez short açarlar piyasadaki oyuncular. Bu kez de piyasa tam tersine yukarıya gider. Bu da dördüncü dalgaya kadar uzar diye düşünüyorum. Buradan artık düşmeye başlar diye. Esas ana düşüşüne başlar diye, üçüncü dalga düşüşüne başlar diye düşünüyorum. Buradaki düşüş de nasıl olacak? Aslında haberi de çok belli. Ben genelde haberlere göre işlem açmam fakat bu da destekleyici bir unsur olarak analizimizi kuvvetlendiriyor. Ben de size onu hemen şöyle göstereyim. Ne var aslında haberlerde? ABD Çin ticaret ve ihracat görüşmesi. Ne olacak? Burada bu cuma gününe kadar en geç burada bir anlaştıklarını ya da anlaşmadıklarını bize söyleyecekler. Ben grafiklere bakarak anlaşamayacaklarını düşünüyorum. Çünkü burada sert bir düşüş bekliyoruz. Bu da piyasadaki belirsizlik olacak ki belirsizlik artarsa para devlet tahvillerine geçiş yapar borsalardan veya riskli varlıklardan, Bitcoin'den para daha risksiz varlıklara geçer. Burada şöyle bir haber belki şey açıklanana kadar, anlaşıp anlaşmadıkları açıklanana kadar böyle bir yükseliş yapabilir. Daha sonra anlaşamadıklarını duyurduklarında piyasa net aşağıya doğru gideceğini düşünüyorum. Altında o sırada tabi belirsizlik arttığı için bu belirsizlikten faydalanıp altının da yükseleceğini düşünüyorum. Gümüşe bakalım. Gümüşte şöyle 3. dalgada olduğumuzu düşünüyoruz. Henüz satış için erken. Şöyle bir 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 3. dalgamız, 4. dalgamız. Şöyle RSI'dan aslında her şeyin en doğrusu, en basitidir. Şöyle RSI'da tipik bir şişme görürsek bu genelde C dalgalarında veya 3. dalgalarda meydana gelir. Şu an burada 4 saatlikten çok güzel bir RSI'da şişme var. Piyasalarda aşırı bir yukarı gitme var. Bu bizim 3. dalgada olduğumuzu gösterir. Şöyle bir 4. dalga yatay. Olası hedefler de aslında neresi? Şöyle çizelim. Belki şuraya kadar bile gelebilir 35-27 seviyelerine. Buraya kadar gelse bile hala 4. dalgadayız. Bekleyeceğiz. Belki oraya bile gelmez. Şöyle de çizebiliriz. Bura bir hedef olabilir. Şunu silelim. Şunu da gösterelim.
İkinci dalgaya attığımızda şurası da bir olası hedeftir. 35.90 düz hesap 36 veya şura 34.90. Bu da düz hesap 35 diyebiliriz. Yani geçersizlik seviyemiz de neresi? Birinci dalgamızın altına düşmediği sürece, burada sarı çizgimizin altına düşmediği sürece hala dördüncü dalga geçerli. Yani bu 4 şu sarı çizgimizin altına geçmediği sürece hala dördüncü dalgamız geçerlidir diye düşünüyorum. Ben bu kadar sert düşüş olur mu? Emin değilim. Çünkü burada ikinci dalgamız biraz yatay gitmiş. Belki sert bir düzeltme yapabilir. Fakat daha çok ben 35.80 seviyelerinden, kanalın orta bandından dönüp tekrar 5. dalga yükselişine başlar diye düşünüyorum. Bitcoin'e de bir bakalım. Oradan sonra kapatalım. Kısa bir güncelleme olacak bu. Bitcoin'de daha önceki yayınlarımızda 5 dalgalı hareket oldu. 103.000 seviyelerini bekliyorduk. Geldi. Hatta daha aşağısı da geldi. Ben burada shortlarımı kapattım. Hepsini. Şu an tekrar short almadım. Bitcoin'de de biraz daha resim netleşince, belki şu yükselen trend kırılınca tekrar short alabilirim. Şöyle. Şu trendimiz kırılırsa eğer 108.000 107.000'ler kırılırsa tekrar short alabiliriz. Kısa pozisyonlar açabiliriz. Ben şahsen öyle yapacağım. Size herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendim ne yapacağımı söylüyorum. Buradaki hafta sonu yayınımda da zaten belirtmiştim. Ya belki buradan şöyle bir 1 veya A dalgası, B dalgası, ya buradan bir düşüş ya da silelim. Ya buradan bir düşüş bekleyebiliriz ya da bir dal çık yapıp şöyle şurada 109.000 seviyesine kadar geçersizlik seviyemiz çünkü 111.000 dolar. <clears throat> Böyle bir dal çık yapıp ikinci dalga veya B dalgasını oluşturarak asıl beklediğimiz üçüncü dalga veya C dalgasına doğru düşüşünü gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. Bu da zaten Amerikan 10 yıllıklarda düşüş beklerken, borsada düşüş beklerken, Bitcoin'de de düşüş beklerken aslında haberde pek şey yani anlaşabileceklerini düşünmüyorum, o yüzden grafiklere bakarak. Evet arkadaşlar, bugünkü analizim bu kadar. Eğer videoları yararlı buluyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.